Beren Saat'in ilk dizisinde Beren Saat'i ben konuştum.
Siz İstanbullular hep böyle misiniz?
Nasılmışız?
Her kuşun eti yenmez derler bizim oralarda.
Özür dilerim. Kendime engel olamadım.
Buna da özrü kabahatinden büyük derler.
İkinci ya da üçüncü bölümde geldi, beni ziyaret etti. Hiç unutmam onu. Buradan da teşekkür ederim kendisine tekrar. Her muhakkak röportajda teşekkür ediyorum. Özellikle benimle tanışmaya geldi çünkü ve çok beğendiğini benim sesimi söyledi. Bu çok mutlu etmişti. Onun dışında hiç bir daha gelen, yani tanışan olmadı. Genellikle saklarlar aslında. Yani pek ortaya çıkarmayı sevmezlerdi o zamanlar o manken arkadaşlarımız ya da işte yeni oyuncu arkadaşlarımız. Benim çok başıma gelmedi. Bir tek Beren Saat geldi. Hatta ben şey demiştim ona, o geldiğinde sohbet ediyoruz. Bak dedim, iyi bir oyuncusun, hani gelecek vaat ediyorsun, herkes seni konuşuyor. Sen kendini konuş bundan sonraki işlerde demiştim.